Meydan da bunlara kaldı iyice ha. Maşallah hiç ayrılmıyorlar. Allah bilir ne karıştırıyorsunuz siz.
Başak, bir gelsen konuşalım.
Şey, benim biraz işim var da sonra konuşsak.
Çok uzun sürmez, merak etme. Gel.
Ne oldu? O yanın yanından mı geliyorsunuz siz? Bir, bir, bir şey mi dedi size?
Gerçeği senden saklamayacağım Başak. Sen her ne kadar bizden saklamış olsan da ben saklamayacağım. Biz senin bebeğini kaybettiğini biliyoruz. Oya her şeyi anlattı. O bebeğin senin olmadığını biliyoruz.
Ne saçmalıyorsunuz siz ya? Nedim, o bebek benim.
Başak. Bence işi zorlaştırma.
Sana ne oluyor ya? Nedir bu saçmalık?
Başak, biz o bebeğin senin olmadığını ve kimin olduğunu biliyoruz. Oya o bebeği sana verip seni köşke yolladı. Çünkü o bebek Ceren.